Alo.
İyi günler Cincik Halı mı?
İyi akşamlar abla, evet.
Mesaj gelmedi bana. Halıları aldınız. Ne zaman geleceği, fiyatı hakkında hiçbir şey. Mesaj gelmedi. Kağıt da vermediniz.
Neredeydi abla? Şey.
Doğu Kent Mahallesi.
Abla arayan pazar giydi. Bugün çalışmıyoruz. Yarın gelir mesajı.
Ama halıları aldınız.
Abla aldık da halıları. Dükkana götürüp indirmedik. Halıları aldık. Servis arabası evin önünde bekliyor.
Peki sorayım ben, ne zaman gelir?
Çarşamba günü gelir abla.
Tamam, temizlemeden gelmesin de ya da kurumadan.
Abla halıları biz yıkamaya aldık zaten. Niye temizlemeden getirelim?
Ben kaçtan halıcıya verdim. Kimisi ıslak ıslak gönderdi. Kimisi temizlemeden gönderdi.
Vallahi şimdi...
Daha önceden gönderdim ben. Temiz gönderdiniz, kurumuş gönderdiniz.
Vallahi biz her zaman...
Gene aynı şekilde temiz kurumuş istiyorum. Bir dakika, bir dakika.
Ne bir dakikası, ne bir dakikası. Hayırdır gecenin on birinde aramışsın. Bır bır bır. Hayırdır, ne istiyorsun? Hayırdır abla, derdin ne?
Çünkü benim sözümü kestin. Lafım bitmeden konuştun. Lafımın...
Lan abla gece gece piyangodan çıktın, gözünü seveyim ya.
Kardeşim bak yine sözümü kestin. Ben derdimi anlatmak, yani halımı yıkamak istiyor musun sen benim?
Ya lanet olsun, yıkamayayım istersen. Gelip bırakayım sabahleyin.
Hayır lan, halımı yıkamanı istiyorum ben. Beni dinlemeyeceksen ben nasıl derdimi anlatayım?
Ablacığım ben de diyorum ki her şeyin bir vakti zamanı vardır. Saat on bir olmuş diyorum. Şimdi mi geldi aklına? Gündüz araydın ya abla.
Ama sözümü kestin sen benim.
Ne oldu o zaman? Dünyan mı yıkıldı sözünü kestiysem? Allah Allah.
Ya anlatamadım ben derdimi, onu demek istiyorum ben sana. O zaman sözümü kesme, beni dinle. Yani sözümün tamamı bitsin, lafımın tamamı bitsin. Sen ondan sonra anlat.
Derdin ne anlat diyorum ben de sana. Hadi anlat.
Ayıp canım, bak sen gene benim sözümü kestin.
Ya abla Allah kocana sabır versin. Tövbe ya Rabbi, gözünü sevem kapat ya. Tamam ya, yarın gelir mesajın.
Bak benim sözümü kesmeden dinleyeceksen konuşayım.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Buyur abla, ne istiyorsun?
Zabağıyla halıları götürüverdiğinde gari mesaj da atmıyorsun. Yani kimsin? Yani ne yani yani neden?
Ee?
Neden götürüyorsun halılarımı?
Ya kıytırık dört tane halına mı kaldım senin ben yirmi senedir halı yıkıyorum.
Yine sözümü kestin.
Hay senin sözüne tövbe estağfurullah ya.
Ama halıları aldın gittin.
Tamam ya abla, sen halılarını sattım ben biliyor musun? Hırsızım ben.
Kardeşim sen ben empati yap bakayım.
Ya senin neyin empatisini yapacağım ben?
Ben diyorum ki aldığım gün pazar günü çalışmıyorum. Dükkana gitmedim. Dükkan açılmadı. Halılar ölçülmedi. Ben neyin mesajını atacağım sana diyorum. Ya senin konuşma bitmiyor ki. Dul karılar gibi konuşup duruyorsun. Ben anlamadım ki bu işi.
Yapmaya çalıştığım, ben derdimi anlatmaya çalışıyorum. Sen benim sözümü kestiğin için ben derdimi anlatamıyorum.
Ben de diyorum ki senin halının da, kilimin de, senin de. Ben biraz sıkıntılıyım, kırk altılıyım. Ondan sonra birbirimizi kırarız. Hiç birbirimizi kırmayalım.
Çünkü sözümü
Yarın sabah akıllı akıllı konuşalım. Gece on birde iş yapmayalım.
Çünkü sözümü kestiğin için anlatamıyorum. Her seferinde baştan başlamak zorunda kalıyorum. Sen böyle yaptığın için.
Sabır çektim, devam.
Sen konuştun bak şimdi. Ben şimdi baştan anlatmak zorunda kalacağım. Sabahına sen benim halıları aldın götürdün.
Tamam.
Ne fatura verdin, ne mesaj attın, ne başka bir şey.
Lan halın.
Hiçbir şey yapmadın. Şimdi empati yap. Sen kendini benim yerime koy.
Lan ben dört tane halıyı alıp ne yapacağım? Vurur kafayı yatarım gecenin on birinde, bunu mu düşünün ben? Senin kafa güzel valla. Ya abla tamam, yarın halılarını getiriyorum saat on birde, arama beni bir daha. Hadi senin kafa güzel. Yalnız benim karşıma çıkma. Vallahi çok sinirlendim şu an.
Gene kestin sözümü. Tamam kardeş. Yarın getir. Ben madem öyle diyorsun sen. Tamam anlaşamıyoruz. Sen benim sözümü kesip duruyorsun.
Lan kapat lan.
Tamam. Kapatıyorum. İyi günler.